Dün Samsun'daydım. Evet, Samsun'dan döndüm. Canım babacığım sağ olsun. 3,5 saatlik yolu 5 saatte döndük. Bir insan tüm yolu 75'te gidebilirim ya. Hırs yaptı abi, adam yoruldu, tamam mı? Babam yoruldu. Babama dedik ki babacığım yorulduysan sağa çek de hani biz Kadircan falan sürsün, işte benim uykum vardı ben sürmeyeyim de Kadircan sürsün falan dedik. Abi yok, sağa çekmiyor. Yok ben yorulmadım. Hırs yaptı. 70'e düştü, şey yaptı. Ondan sonra annem aradı. Dedi ki ya nerede kaldınız Özkan dedi hani. Neredesiniz? Gelmeniz lazım şimdi diye. Böyle yapıyor. Hayatım. <laughs> Yollarda fırtınalar, seller. Ya sür sür bitmiyor. Çok büyük sıkıntılar dedim. Yalan söylüyor anne. 70'le gidiyor. Sabahtan beri 70'le gidiyor. Ondan sonra döndüm ona. Yine dişlerini biledi. Şöyle yapıyor falan. Baba dur sakin ol diyoruz. Kadircan'la ondan sonra bir gülmeye başladık. Bak 20 dakika aralıksız gülüyoruz. <laughs> Kadircan'la sadece gülüyoruz. Her güldüğümüzde babam bize dönüyor böyle saldıracak gibi bakışlar atıyor falan. Vermedi abi arabayı. 70'te git git. En son araba şey uyarısı verdi. Mola verin diye bir uyarı <laughs> verdi. Araba en sonunda mola verin yazdı şöyle, tamam mı? Ortada bir tane de çay ikonu mu ne çıktı. Ondan sonra biz oraya baktık Kadircan'la gülmeye bir başladık. Babam da ben yaptım sana. Lan eşşoğlu eşeğin bebesi. Niye dalga geçiyorsun? Kapat lan şunu. Kapat şunu diyorum. Baba ben yapmadım. Kapat hanım. Kapat lan. <laughs> Ondan sonra gittim onu kapatmayla uğraştım bir saat. Eziyet ya. Ama bir Bafra pidesi gömmüşüz. Neydi la o restoran adı? Necati bir şeydi, adını unuttum. Güzeldi güzeldi. Niyazi Kesim heh. Heh heh. Niyazi Kesim evet. Niyazi Kesim. Afiyet olsun eyvallah. Abi arabayı bozmuşsun. Sen nereden biliyorsun lan bunu? Sen bu bilgiye nerede? Ben söyledim mi lan yayında böyle bir şey? Arkadaşlar. Aa tamam. İyice iyice şey. Beynim yandı. Söyledim pardon. Beynim yandı, tamam, beynim yandı. Beynim yandı, özür diliyorum. Dedim nereden biliyor amına koyayım. Dün story'de nasıl sinirleniyorlar bana Kadircan'la babam. Arabaya bozuk diyorum, ikisi. <laughs> Sik var sik. <laughs> Siz ne yaptınız? Ya abi senin baban Insta Story'de sakin mutlu bir adam. Senin hikayelerde gulyabani oluyor. Oğlum ben babamın bize bak dün bir tane GoPro koyacaktım. Bak bir tane doğru söylüyor bu arada. Siz o anları görmüyorsunuz çünkü nasıl çekeyim o. Bir tane GoPro olacaktı, tamam mı? Sadece arabada bizi çekecekti. Bak sadece arabada 10 dakikalık çok güzel bir video çıkarırsın size oradan. <laughs> Mükemmel bir video çıkardı oradan. Babanın çok benim huyumdur. Ben sevdiğim insanları sinirlendirmeyi çok böyle gıcık etmeyi aşırı seviyorum. Böyle bir şey diyor ya babam bana mesela. Çok doğru bir şey söylüyor. Yok baba alakası yok yani. Alakası yok. Babam dönüyor bana bakıyor. Ya baba bozuk o araba falan diyorum. Ondan babam da alıştı artık mesela. Benim babam aradığı zaman böyle gıcık olacağı, babamı tam böyle gıcık etmeyi şey yapacağım zaman babacığım demeye başlıyor, tamam. <laughs> Ama o babacık hani ne yaptın babacığım diyor, tamam mı? O babacığımın arkasında o şeyi ama şiddeti hissediyorsun, anladın mı? Hani yanında olsan hani babacığım dedi mi böyle bir iki tane vuracak yani. Ben severim ama gıcık etmeyi. Sevdiğim insanı harbiden gıcık etmeyi çok seviyorum. Huyumdur.